Merhaba canlarım. Merhaba. Durdum durdum, bugün vlog açmayacaktım. Hadi dedim açayım. Yemeğimi yapmaya başladım. Nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Ben de çok iyiyim. Gece eşim geldi, sürpriz yaptı. Bursa'ya gelmiş, yükü boşaltılmamış. Sabah gitti kahvaltıdan sonra. Ondan sonra da şey olmuş. <laughs> Şunu alayım bu arada önüme. Bir yandan da işimi yapayım. Gitmiş yine boşaltılmamış. Yarına kalıyor senin işin deyince ona, o da tekrar eve döndü. Biraz oturduk filan. Akşama ne yesek filan dedik. Dedim evde patlıcan var. Patlıcanla şöyle imambayıldı yapsak mı? Ondan sonra olur dediler. Sonra dedim ki ama ben şöyle bir değişik imambayıldı yapmak istiyorum. Olur mu? Olur dediler. Alaca soydum. Tuzlu suya koydum ki acısı çıksın. Şöyle şimdi sizinle konuşurken bir yandan da kurulamak istiyorum. Tavada böyle az yağda döndüreceğim kısık ateşte. Kızartma gibi pek olmayacak ama nasıl kestim? Bir patlıcanımı dörde böldüm. Ve böyle helazonik kestim. 3 tane kesik attım. 1, 1, 2 ve şuradan şuraya 3. Böyle. Bakalım. Yeni peçete alayım. Nasıl olacak? Bir yapmıştım ben bunu önceki sene. Bu sene daha yapmadım böyle. Güzel oluyor, hafif oluyor. 3 tane domatesimi de rendeledim. Rendelemedim pardon, rondodan geçirdim. 2 tane soğanı doğrayacağım birazdan. Bolca da sarımsak. 4 tane de biberimi ince ince doğradım. Normalde imambayıldı biliyorsunuz. Normal karnıyarık gibi bütün oluyor patlıcan. Eşim de ekmek almaya gitti. Ne alayım dedi. Dedim birazcık salatalığımız yok. Salatalık eğer varsa ama dedim tazeyse al. Taze değilse hiç alma boşuna. Ondan sonra tamam dedi. Bir tane de ekmek al dedim. Geldi muhtemelen. Geldi.
Şöyle.
Canım.
Geldin mi?
Geldim hayatım.
Domates almışsınız.
Ha, domatesden salatalık alıverdim gene şey olsun hani.
Tamam, salatalık evet. Domatesim vardı ama koy böyle.
O şey yazın yeniyor. Ondan şey yaptım.
Yenir yenir yemeklere katılıyor.
Ha.
Ekmek aldım mı?
Ha.
Oo, bir ekmek almaya gittim. 3 tane almış.
Ben zaten ikisini yerim diye size bir tane ayırdım. <laughs> Şey ya kabuk zaten bunlar ya şey değil. Yani böyle çok doğru şeyler değil.
Tamam.
Var mı benden başka bir şey hayatım?
Şu an yok. İhtiyacım olursa sesleneceğim.
Tamam hayatım ben içerideyim.
Tamam.
Şey kapıyı kapatmışsın ama üşümüş.
Çekim yapıyorum da.
Ha.
Çekimdeyim. Ondan kapattım. Keşkülün de girmesini istemiyorum yemek hazırlığı yaparken. Şimdi ben bunları böyle kurulayım. Zaten kaç tane kaldı şurada. Salatalıklar da çok güzelmiş. Çiçekleri burunlarında. Bakalım tavama sığacak mı? Çelik tavam, karnıyarık tenceremde yapmayı planlıyorum. Böyle. Durdum durdum açmayacaktım. Hadi dedim açayım. Bu yemeği sizlerle yapmamıştım daha önce. Hep aynı yemeklere denk geliyoruz. Dedim hadi bu yemeği de gören olsun. Belki yapmak isteyen olur. Ve bu da son. Şimdi bunlar pişe dururken ben bir yandan soğanları doğrayacağım. Evet. Bunları ben hemen çöpe atayım. Şimdi bunları dizeceğim tavama arkadaşlar. Umarım sığacaklardır. 4 tane patlıcan. Dedim hepimize birer tane olsa harika olur diye düşündüm. Bunlar şimdi pişince de küçülecek. Evet, sığdılar. Böyle birazcık yağ akıtacağım. Kapağını kapatacağım. Çevire çevire içlerini çektireceğim. Patlıcanları koydum. Şöyle sizi biraz kaldırayım. Beni görün. Şimdi sarımsaklarımı şöyle görünüyor mu? Halka halka doğradım. Hemen soğanlarıma geçeceğim. Onları da böyle ay şeklinde doğramak istiyorum.
Güzel görünür. Şeyde, yemeğin içinde. Ben bir yandan ince ince keserken bir yandan da patlıcanlara bakarım. Ay, sağ olsun eşim kahvaltı bulaşıklarını yıkadı elde bana. Ondan sonra atıştırdık. Öğleden sonra saat 2 gibi filan. Şimdi sanıyorum 4, 4.30 mu saat? Nasıl, yalan söylemeyeyim ama tam saati de bilmiyorum. Anca işte akşam yemeği hazırlayacağız ve yiyeceğiz. Böyle şimdi bunları böyle ikiye kessem mi acaba? Hadi keselim bu sefer. Bazen kesmiyorum. Ya o an canınız nasıl istiyorsa öyle yapın arkadaşlar. Rondodan minik minik de şey yapabilirsiniz. Ama ben biberleri böyle hafif çubuk çubuk gibi kestiğim için dedim o da öyle olsun. Bıçakları bilettirelim. Hazır eşim buradayken bıçakları bilesin bana. Rahat kullanırım. Çok fazla biletmeyeceğim elimi kesmeyeyim diye. Kızım da mesaj yazdı. İş çıkışı biraz gecikecekmiş. Siz yemeğinizi yiyin dedi. Arkadaşlarıyla bir buluşacak. Buluşacakmış. <laughs> Anlaşmışlar. Beni beklemeyin dedi. Bu sefer de eşimle oğlumla yemeği yiyeceğim. İkinci soğanı da. Ya bunun miktarını kendiniz ne kadar yiyecekseniz kalabalığınıza göre, aile sayınıza göre ayarlarsınız. Böyle soğanları kavuracağım sarımsaklarla. Üzerine biberleri koyacağım. Bir harç oluşturacağım. Ondan sonra domatesi de ilave edeceğim. Ya arkadaşlar, yangınlar dinmedi gitti bakalım. Kaç gün oldu? Niye dinmediler? Şey yapamadık. Her köşeden yangın çıkınca, mesela Bursa'da da bugün Gemsaz'da çıkmış. 3 ayrı yerde. Allah yardımcısı olsun. Civarında da evler var oranın, biliyorum. Eskiden orada bizim bir arsamız vardı. Sonra biz onu sattık. Bu Türk Otomobil Fabrikası'nın çok yakını. Hani yeni yapılan otomobilin oralarda. İnşallah büyümeden şey yapmışlardır. Söndürmüşlerdir. 3 tane itfaiye müdahale ediyordu. Görüntülerde gördüm ama sonuç bir daha bakamadım. Ne oldu? Mudanya'da Güzelyalı'nın orada köylerde olmuştu. Bir iki yangın çıktı.
Halimiz harap. Dikkat etmeliyiz. Ormanlar ciğerlerimiz. Nefes alamayız. Bakın nasıl yanıyoruz cayır cayır. Çünkü doğanın dengesini bozduk. Ya. Böyle arkadaşlar, geçmiş olsun tüm ülkemize. Bakalım neler olacak. İnşallah tezdelden bu yangınlar söner diner. Biz de şey yaparız. Rahata ereriz. İnşallah bir oh deriz ve tekrar hemen ormanlarımızı ekeriz. Ağaçlarımızı tekrar orman oluştururuz. Ülkemize bol bol. Şimdi ben hemen bir tava alıp bunları hazırlayacağım. Ondan sonra yine görüşelim. Soğanları böyle koydum arkadaşlar. Sarımsaklarla. Bunları bir güzel soteleyeceğim. Sonra biberleri ilave edeceğim. Patlıcanlar da bu durumda. İyice küçüldüler. O kadar az yağ koydum ki içine. Bakın çok az yağsız çevire çevire yumuşatıyorum. Böyle. Arkadaşlar biberlerim de kavruldu. Şimdi biraz tuz ekledim ben ona. Hemen domateslerimi ilave ediyorum. Birlikte bir güzel karıştıracağım. Şöyle. Patlıcanlarımı da göstereyim size. Şimdi bu birazcık domatesler hafif pişsin. Patlıcanların üzerine bunu ilave edeceğim. Biraz karabiber yakışır buna. Başka hiçbir şey yakışmaz. Patlıcanlarım da böyle neredeyse hazırlar. Altlarını kapatacağım az sonra. Hemen şimdi alt üst ettim. Görün diye kapatmadım. Kapakla böyle kapalıydı kapağı. Öyle pişirdim. Şimdi domatesler başladı bile kaynamaya. Birkaç dakika kendini çeksin. Patlıcanların üzerine ilave edeceğim. Artık ilave ediyorum. Şimdi hemen kapağı böyle bırakayım. Şimdi böyle üzerine kaşık kaşık gezdireceğim. Hemen bulaşık olarak buraya. Bunu kısayım, en kısa alayım. Hatta şu küçük göze alayım ben bunu kısık ateşte. Kendini çeke çeke. Karabiber de koydum arkadaşlar. Şöyle kapağımızı.
Ay. Çok ağır. En kısa alıyorum, pilav pişirir gibi. Kendimi çeke çeke pişsinler hep birlikte. Şimdi ben de bu pişerken hemen karpuz keseceğim. Bir çeyreğini keseyim. Yesinler beraber. Şöyle bir atıştıralım. Çok sıcak bugün, çok. Çok. Şöyle koyayım. Bir tanesini keseceğim. İsterlerse diğerini de sonra keseriz. Oturalım biraz serinleyelim yerken. Ben peynirle yemeyi seviyorum karpuzu. Arkadaşlar siz şöyle karpuzu görmüyorsunuz ki ben keserken. Kendime göre ayarlamışım herhalde. <laughs> Evet. Şöyle ikiye keseceğim. Daha küçük olsun, tabaklarımızı almak kolay olur. İnşallah buraya sığacaktır. Sığacağını düşündüm. Evet. Tamamdır. Şurasını. En sevdiğim yeridir karpuzun. Şöyle küçülteyim. Bayılırım. Karpuzun en vitaminli yeri şu beyaz kısımlar var ya, oradaymış. Bir yazı okumuştum. Arkadaşlar. Şimdi hemen böyle bırakalım. Burayı temizleyeyim. Ay, yoruldum. Eskisi gibi değilim arkadaşlar. Ya. Şimdilik şöyle alayım. Hemen ıslak bezle sonra da kurulayım. Halletmiş olurum. Tabaklarımı hazırladım. Karpuzum hazır. Biz afiyetle yiyelim. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar bir 25 dakikadır pişti. Biz de bu arada karpuzumuzu yedik. Hemen orayı, sofrayı toparladım. Bunu kapatacağım. Bence hazır. Şöyle bırakalım. Altını kapatayım. Bakın ne güzel oldu. Oldukça da sulu.
Bakar mısınız? Şöyle. Çok güzel. Bir tabağa koyayım size göstereyim. Şurada mı? Makinede galiba. Bulaşık makinesinde olabilir. Göremedim vallahi. Burada mı acaba? Evet, burada. Şöyle size hangisini alsam bir tane alalım. Çıkaralım. Çok güzel ya, çok güzel. Ya patlıcan sevenler muhakkak bunu sevecektir. Şöyle yapalım. Hemen şuradaki tabağa geçirivereyim. Şöyle. Evet. Şimdi birazcık sosundan da koyayım. Bakar mısınız? Şöyle. Biraz daha koyayım. Arkadaşlar çatalım var mı acaba? Şimdi bu soğuyunca çok güzel olur da ben size hemen şöyle küçük çatalla göstereyim. Uf, çok sıcak. Bu soğukken güzel yeniyor bence. Böyle kestik ya, aralarına bunlar doldu. Bakın böyle iki parça koydum ben tabağa. Şöyle görüyor musunuz? Aralarında. Mis gibi de kokusu var. Yapıp denemek isterseniz öneriyorum. Çok güzel oluyor. Bol bol da suyu var. Banmalık da çok güzel. Böyle kenara bırakayım. Biz yerken sonra ben bu tabağı yerim. Arkadaşlar akşam yemeğimiz hazır. Böyle çok şükür. Soğusun bir kenarda kendini çeksin. Şunu ona tutayım. Ha, şunu da söyleyeyim. Ben karıştırmadım. Ara ara böyle sağa sola şöyle şöyle salladım. Dibi tutmasın diye bu şekilde pişti. Şimdi bunu kapatayım. Şimdi ben içeri geçiyorum. Birazcık dinleneceğim. Ondan sonra da artık yemeğimizi yeriz. Sonra nasıl gelişir durum bilmiyorum. Görüşürüz.
Sevgili dostlar, biz yemeklerimizi yedik. Yemeğimiz muhteşemdi. Kesinlikle denemenizi öneririm eğer bilmiyorsanız. Çok hoş. Kızım patlıcanı pek sevmez ama severek yedi o da. Bayıldı. Bildiğiniz imambayıldı gibi. Yalnız işte şekli şemali değişik. Eşim kalktı gitti. Yemekten sonra bize açık dondurma aldı. Kiloyla. Burada bizim çok güzel dondurma satan bir yer var. Meyveli dondurma almış. Yedik dondurmalarımızı da. Ondan sonra hadi dedim şimdi kahveler de benden. Birer Türk kahvesi yapacağım. Şöyle çekeyim tepsiyi. Kahveleri koyayım. Ve kahvelerimizi içelim. Günümüzü sonlandıralım. Evet. Bugünümüzü de sadece mutfakta geçirdik. Arkadaşlar, sizinle vedalaşayım kahveler bir yandan pişerken. Umarım beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. En yakın zamanda tekrar bir başka vlogda bir arada olmak üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Esen kalın. Mutlu kalın. Görüşürüz.